Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ve ablamla video çekeceğiz. Ablamın kanalı arkadaşlar. Ablam e, kendine bebek yapacak. Sonra da ben yapacağım. Çok mutluyum. Önce ablam yapsın. Hadi abla başlayalım.
Başlayalım kardeş.
Bu arada ben Hira'yım. İsmimi unutanlar olabilir.
Unutanlar ne alaka?
<laughs> Gülüyoruz.
Dur, bu ne? Şöyle mi yapsam? Nasıl yap?
Kanka olmadı ya.
Ay yok.
Ay <laughs> kanka diyorum. Abla olmadı ya.
Şaşırıyor bazen.
Misafirliğe gitmiştik de kanka diyordum ben arkadaşım. Orada bir kanka vardı.
Hep hep öyle yapıyor zaten.
Unutuyorum. Haydi.
Kankalarıyla çok görüşüyor bu arada.
Iy, küçük saç.
Küçük saç yapmayayım.
Ben olsaydım şunu seçerdim.
Saçın önünü yapacağım. Sen şey, modadan anlamıyorsun sen.
<laughs> Arkası.
Sen düğünlerde genelde hep bu saçları yapmıyorlar mı?
Arkası küçücük, önü büyük.
Yapacağım arkasında salak.
<laughs> Arkadaşlar benim benim ablam deli ve
Yani Allah cezanı. Ben mal mıyım?
evet. Kanka kıvırcık kıvırcık dünya kıvırcık yap.
Senin de saçın kıvırcık.
Kanka erkek mi olacağım?
Hı?
Erkek.
He, erkek olacağım. Ben salağım, erkek olacağım. Ya bir dur.
Arkadaşlar ablam bu tableti bilmiyor. Benim tabletim ama ablamın şeyi.
Ee, o nasıl oluyor?
Evet arkadaşlar ben öğretiyorum. Saçının rengi değiştirebilirsin istersen abla.
Vallahi hiç bilmiyordum ha.
Kanka ya bilmiyorsun. Ay kanka diyorum abla ya bilmiyorsun. Kanka bilmiyorsun.
Ha bil ha bilmiyorum.
Ben yapıyorum.
Disco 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 disco.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben buraya bastım. Ablam yapıyor şu an sen yapıyor.
Hmm, kesin.
Disco yap. <laughs>
Disco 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 disco.
Ben de yapıyorum. Disco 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 diyor.
Kırmızı yapacağım.
Arkadaşlar ben öbür videoda yapacağım. Yani öbür videoda yapacağım.
Öbür videoyu yüzünü görebilirsek.
Arkadaşlar öbür videoda kendimizi çekeceğiz.
He, çekeceğiz.
Evet.
Evet çekeceğiz canım, çekeceğiz çekeceğiz.
Kendi bir insan bu ne kanka şimdi?
Sana ne?
Ay kanka diyorum. Arkadaşlar aklım gitmiş.
<laughs> Akılsızsın çünkü.
Aklım gitmiş. Abla, abla yerine.
Disco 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 disco.
Arkadaşlar seni sevmiyor. Yorumlara baktım abla.
Yo, ben de inandım, benim kanalım.
<laughs> Uy, sinirli oldu.
Gözünü Ya güzel tatlı yapacağım. Lan içime niye giriyorsun?
Ruhunu aldım.
Salak.
Ben seni kaçıracağım. Pow!
Ben nasıl kaçıracağım?
Pow!
Ya ne yapıyorsun?
Pow!
Ge
Pow!
Lan bir dur.
<laughs> Ablama değişiklik yapıyorum.
Deliriyor ben. Delirtti bu kız beni. Ya içime niye giriyorsun? Cin misin içime gireceksin? Evet arkadaşlar, şu an gizliden gizliye bana bir şeyler demeye çalışıyor ama takmıyorum. Siz de takmayın.
Ka
Hira sen daha demin girdin mi?
Kanka.
Ne? Ya. Ya yine girdi bak. Hira. Lan bir dur. Hira bu ne? Ya. Karakteri bozdu.
Arkadaşlar pembe seviyormuş.
Hayır, pembeyi severim. Ama seni sevdiğin kadar da sevmem. Lan bir dur. Mete Kayagil'deki Akbaba'ya döndüm.
Lan bir dur.
Koyu kahverengi.
Mavi olsaydı daha iyi yapılırdı.
Mavi. Gri saçın yanına mavi çok güzel. Niye olmasın? Ee, ağzı böyle olacak. Ruhunu teslim ediyor. Aslında böyle de olabilir. Ben tek diş.
Bir diş.
Tek diş.
Kanka istersen otur.
Ben ördek kafa, ördek kafa.
Kanka istersen okul.
Neyi okuyayım?
<laughs> Otur otur.
Nereye oturacağım?
Şuraya otur. Dünyaya otur. Kız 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 kız.
Öf! Lan kusmayacağım.
Kusacaksın.
Kusmayacağım.
Kusacaksın.
Hmm, senin sıfatına kusayım o zaman. Ya ne yapıyorsun? Yüzüme niye tükürüyorsun? <laughs> Çok komik. Ruhunu teslim mi edeceksin? Ne yapacaksın? <laughs> Lan bir dur.
Parka mı?
Evet park. <laughs> Seni parka götüreceğim adam akıllı. Durursa. Aslında öyle bir şey yok. <laughs> <laughs> Gidemedi. Hı?
Şimdi parka gideceğiz.
Ha, gideceğiz gideceğiz. Yemin edemem. Aa! Ay tövbe estağfurullah. Altı açık kaldı be. Tamam. Ya ne yapıyorsun üstüme? Niye kusuyorsun ya? <laughs> Çok komik. Aa! Lan bir dur. Yeter ya. Çok komik. He. Karakterin yerini pembesin. Ya bir dur be. Bir dur. Bir dur be. Ya mavi ne alaka? İnşallah benim karakterim bitmiştir. Evet arkadaşlar. Klavyem çok güzel değil mi? <laughs> Bu, bu da kardeşim için. Onu bugün en küçük yapacağım. <laughs> Gıcıklık yapmayı çok severim.
Dünyam var benim. Sevgilim yok benim.
Ne diyorsun?
Kanka bu ne?
Senin karakterin.
Hayır ben yapacağım ki öbür videoda yapacağım arkadaşlar. Bu yalan söylüyor. Öbür videoda yapacağım. Ay arkadaşlar unuttum görüşürüz demeyi. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Sizi seviyoruz.
Çok güzel. <laughs>